Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz arkadaşlar, Abidin'in annesi de diziye dahil oldu ve tabii ki de güçlü bir profil çizdi. Peki bundan sonra neler yaşanacak ve Abidin ve annesi de birlik olacak, işbirliği yapacaklar ve Korhanları geçmişin bedelini ödetmek için harekete geçecekler. Önümüzdeki haftaki bölümlerde artık Abidin ve annesinin ön planda olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten reytinglerimiz düşüşe geçti maalesef ki. Umuyoruz ki kısa sürede toparlayacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar, önümüzdeki bölümlerde artık Ferit'in de durumunun iyiye gittiğini göreceğiz. Efsane sahneler bizleri bekliyor olacak Yalı Çapkını'nda. Öte yandan Seyran'ın hastalığı nüksedebilir arkadaşlar. Seyran ve Ferit cephesinde olumsuzluklar devam ederken dediğim gibi arkadaşlar adeta ibre tersine döndü. Abidin annesine kavuştu ve önümüzdeki bölümlerde de tabii ki de intikamı için harekete geçecek. En azından harekete geçecek gücü buldu. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.